Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Ben gemi yapma oyununda çok uğraştım. Sizin için gece gece bir şeyler yapmaya çalıştım. Ev yapmaya çalıştım. Ama başarım sonucunda yaptım. Gerçekten yapabildim. Nasıl yaptığıma hiç inanmıyorum. Niye bu bağlanmıyor? Nereden olabilir? Arkadaşlar inanamıyorum böyle bir şey yaptığımı. Şu an bile inanamıyorum. Çok güzel. Aa, niye banladın lan beni? Çok değişik. Beni banladı. Geliyor. Hazır. Hazır olun arkadaşlar. Şu muydu? Buydu. Geldi arkadaşlar. Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Sadece portal var. Buradan geçeceğiz, oyun bitiyor. Arkadaşlar göstereyim mi? Don don don. Don. Arkadaşlar burada bilgisayar şu kapatma düğmesi. Burayı böyle o kadar da şekilde şukulu yapamadım. Burada mikrofonumuz var. Bilgisayarımız var. Arkadaşlar ya sizin için güzel yapmaya çalıştım da. Bu kadar güzel yapabildim. Arkadaşlar güzel olanlar yorumlara abi güzel yapmışsın diyenler, kötü yaptın diyenler like atsın. Ben zaten like atın da yani yorumlara yorumlara beğenmedim yazın. Ee, e, söyleyemiyorum ya. Söyleyemiyorum. Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Like atarsanız da güzel olmuş dersiniz. Like mı abone mi? Like mı? İşte abone, like mı abone atın. Güzel diyenler, kötü diyenler yoruma kötü yazsınlar. Bir yazsınlar, bir. Yorumlar bir yazsınlar. Şu anda ben çerçeve yaptım. Arkadaşlar bir tanesi bile beğenmez. Bir tanesi bile beğenir. Hep herkes bir... Arkadaşlar o kadar zorlandım. Herkes öğrenir bence. Herkes bilir, yapabilir. Ama zor bir şey. Herkes like atacak. Arkadaşlar bu ara size çok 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 teşekkür ediyorum. Şu an bile duygulandım. Niye? Niye dersiniz? Arkadaşlar şöyle bir banda şey var. Arkadaşlar ben bir tane video çektim ya, şöyle video. Size söyleyeyim arkadaşlar. Ee, ben bir tane video çektim. Yani Kur'an'ık videosu çektim. Onu da izleyip like atın.
Ona bir baktım bugün, bugün değil. Ya, yarın mı ne baktım? Oğlum iki gündür bakmıyorum. Baktım ki on günde on haftada bir şey olmuş Kur'an'ı. Baktım ki bir milyon izlenme olmuş. Ya bir tane Kuzey diye benim arkadaşım ya, yani şey var. Onun, o da video çekiyor. Onun onda yüz K gibi, yüz K değil. Ama bende yüz K var. Kur'an'ı yüz K oldu ve diyordu ki yüz K'ya bir ay olur. Bir ay olur. Bir ay diyor. Bir ay olurdu falan diyor. Ama ben bir ayda ulaşamadım. Bir ayda ulaşmadım. Ben bugün ulaştım. Arkadaşlar yarın gelip bakıp like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, ama ona da videolarımızı çekiyoruz işte ya. Şey bilgisayar. Gerçek açıldığını düşünün ya. Oynarım burada. Roblox indirip böyle. Onu da yaparım arkadaşlar. Ama ona çok tuş gerekir. Şurada bir tane tuş. Şurada bir tane de tuş. Arkadaşlar şurada bir tane tuş gelelim. Roblox'a giderim. Sonra bir tane oyuna basarım. Gemi yapma oyunu diyelim. Ondan sonra böyle gemi yapma oyunu karşınıza çıkar. Tabii ki arkadaşlar onun için bin like olmamız lazım. Şu al arkaya yaparım onu da. O da çok zorlayacak benim. Belki yapamayacağım. Belli değil. Videolardan bakarak yaparım. Böyle buradan geçince buradan düşüyorsunuz. Bak. Göstereyim bak. Düştünüz. Ve ben buranın altını gözükmesini istemedim. Bakın şu aradan gözüküyor. Ama ben gözükmesini istemedim için böyle yaptım. Arkadaşlar blok yetmiyor. Yani bildiğiniz buraya blok yetmiyor. Bak. on dört yüz yazıyor var. Bakın buraya da getiremiyorum. Şöyle yapalım. Ama buraya getiremiyorum yazık ki. Ben bunu nasıl getirmişim lan o zaman? O zaman şurayı şöyle kapatalım. Hiç gözükmüyor bak aralar. Niye bu böyle? Bak. Bak bak bak. Bak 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 bak. Bu ne lan? Oğlum. Ha, oraya çıkmanın yöntemi şuradan da. Arkadaşlar burayı da kapatacağım. Buradan da çıkılmayacak. Adamlar belki zekasını kullanıp oradan çıkarlar. Şöyle bakayım.
Bakayım bakayım. Aha şuraya boşluk kalmış. İki yerde gördüm. Şuradan bir tane boşluk var. Oraya sonra hallederim de. Şunun arkasında bir boşluk vardı. Hayır! Düştüm. Tamam arkadaşlar, yere düştüğünüzde oyunun sonunu görebilirsiniz. Arkadaşlar siz gördünüz mü? Çok yol var. Şimdi neyim dersiniz? Arkadaşlar portal en altta altı tane varmış. Hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bazıları böyle başka bir yola çıkıyor. Lazım olan eşyaların yanına gitmek istiyorum bir de. Dur. Hoppa. Hoppa. Dur. Hayır. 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 Benden mi giriyorlar lan? Ya bir yanlışlıkla oldu. Ay. Ay. Yaşıyorum ki ben. Arkadaşlar, iki, arkadaşlar şeyin videosunu çekemedim maalesef. Hayır. Niye oraya geliyorsun? Kardeşim salak mısın? Ya abim. Şuraya giremiyorum. Allah. Hoppa. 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 Hoppa.
Oğlum bu bir değil mi? Çok zayıf gönderiyor. Ananı! Korktum lan düşeceğim diye. Yapmışım dedim. Bir bok halledebilirmişim. Bir şey yapabilirmişim. Oyun acayip kasıyor. Yukarıda bir şey var, ona bakmam lazım. Çok derece. Bakın arkadaşlar. Ah, geri geldi lan. Arkadaşlar. Aa, ne oldu lan? Yani çıkış nerede? Şuradan mı? Lan yanlışlıkla buraya yapmış. Oğlum. Lan? Olmadı mı galiba? Lan? Işınlanma bir şey oldu. Bu da mı ışınlanma? Oğlum. Ne var lan? Oradaki tankmış lan. Tank patlamış. O yüzden arkadaşlar bu kadar olmuş. Ne oldu? Arkadaşlar şu benim bilgisayar bir de yaptım. En çok şu. Şu var ya, o benim biraz hiç uğraştırmadı. Kolay yaptı. Ama burası çok zor. Bir tablo yapacağız ya, orada zor. Ay ben niye döndürmeye çalışıyorum ki? Şunu dokuz yapalım.
Böyle bir şey oldu ama hiçbir şey olmaz. Böyle bir şey yapmaya çalıştım şöyle. Şöyle bir şeyler yapmaya çalıştım. Buranın tablo arkadaşlar, bu tablo yapma. Şöyle bir şey yapmaya çalıştım ama olmadı istediğim kadar. Arkadaşlar siz bunları yap. Şunu çıkartalım artık. Bunun bir de kaydetmesi var. O kaydetme yeri. Zor değil, hemen şuraya gelip kaydedelim. Dur. Ben de zorlanacaksın. Yok, zorlanmadan çıktı. Aha, ben sıkıntı kimse yok. Ha ha. Sıkıntı kimse yokken yeter kadar. Gelsin. Arkadaşlar biraz çok yapmışım. Ben buradan alta baksaydım biraz yüklenmesi geç olurdu. Yani alta, alta baktığımda bir yüklenme şeyini göreceksiniz. Arkadaşlar bari şundan şundan ikisini ben yapmak istemedim, buraya direkt duvar ördüm ve buranın dışı çimen. Sanki yer yer şeyi buraya aktarılıyor ve öyle kafanızı karıştırır. Burada balkonluk korkuluk var. Kafam kadar korkuluk. Çocuklar düşmesin diye böyle bir şey yaptım.
Arkadaşlar hayvan gibi abone olursa, iki yüz gibi on bin like gelirse, bakın ben düşemiyorum. Düşmek istiyorum. Ben de intihar etmek istiyorum. Ha, buraya da belki adamlar zekidir. Ondan sonra aha buranın bir şeyi var deyip oraya hemen koşarlar diye. Siz buradan geçemeyiniz diye böyle size tuzak hazırladım. Tuzak değil de o. Buradan geçmemeniz için. Oradan geçip güzel bir şeyler. Yani benim yaptığım özel şeyleri görür. Lan! Yanlışlıkla doğruyu görünmez yapmış. Evet, şuraya da video kaydı yapayım mı? Kamera koyayım. Kameram vardı ama benim kameram kaybolmuş. Bu... Ben yokum lan. He vallahi ben yokum. Dur kameradan çıkayım. Ben varım. Bilgisayarımı <laughs> uçuyor yıldızlarım ilkteyken tamam darmanım. Baba nerede çerçeve bulmamış. Kamera koydum oraya. Arkadaşlar tabii ki böyle yaptıktan sonra buna basacaksınız. Gelecek. E, yanlış yaptım. Güzel oldu. Burada hiçbir şey gözükmüyor. Bir de dur. Şuradakini işinden geçirli yapalım da. Biz aha ne oluyor? Bir tane bir şey koydum. Ay. Arkadaşlar çaklağı görüyor musunuz çaklağı?
Ses bir, ses bir. Arkadaşlar hem benim oyuncak kulaklığım var hem de burada ses mikrofonum. Arkadaşlar her kimse de bunlar olmadığı için ve belki ben bunun ağzındakini çıkartırım bazı videolarda. O yüzden böyle şekilde şukurlu dursun diye. Ya da ses ekleyip ses ekleyip e, sesli yaparım. Şu an sesini de kapatamıyoruz. Hoppam. Durun arkadaşlar, sizin için biraz Allah'tan biraz sesimi duyuyorsun. Bak adamlar sanıyor ki benim bir bok yapamadığımı. Böyle bomboş böyle boş boş duruyorum sanıyor buraya girince. Bir tane doğru düz var. Ondan sonra orada bekliyorum gibi. Bir şey sanıyorlar. Arkadaşlar oyuna Çin geldi lan. Hani oyuna arkadaşlar oyuna Çin geldi. Arkadaşlar bravo, oyuna Çin geldi. Ama Çince yazmıyor lan. Ama çocuk deli. Bu, bu trollüyor insanları ya. Ben şuradan çıkıp şey yapmayı falan sanıyordum da. Arkadaşlar biraz üstte de bir şeyler yapalım. Ben üstte şunları alıp şöyle bir şey yapmak istiyorum. Herkes böyle kafasına göre giremez. Burada şifreli kapak koyacağım. Birisi doğru. Ama siz göreceksiniz. Kapı şifresi kaç? Tam buraya şunu koyalım. Sonra şöyle. Bak. Çin. Mavi takım Çin. Kandırıyor. İsmi öyle değil. Çin yemin. Bakın arkadaşlar. Oradan bakarsanız mavi takım diyor. Ondan sonra Çince yazıyor. Tam bir troll ya. Çocuk trollüyor lan. Oyuncular trollüyor. Şimdi arkadaşlar yoksa ben böyle Çince arkadaşlar nereden göreceksiniz biliyor musunuz? Abi.
No. Baba nasıl oluyor ya? Şöyle yaptık. Ondan sonra şöyle şöyle. Şifre kapımız. Bir tane şöyle basıp girerim ben. Arkadaşlar bakın. Bir de gitmede zorluk çekeceksiniz. Hayır. Böyle zorla çıkacaksınız bir de. Öyle bir dikkatli yanı var. Kolayca girmek istiyorsanız buradan. Hoppa.
Hoppa.
Hadi Demir yerine geç anne. Hadi yatacağım. Hadi. Ben de yatacağım hadi. Hadi oğlum.